Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Aydın Yayınları Kimyasal Denge, Asit-Baz Dengesi ve Çözünürlük Dengesi modülünden soru çözeceğiz. Çözünürlük dengesi ile ilgili. Daha önce konu anlatımı yapmıştık. Şimdi karma testleri çözeceğim. Evet, demiş ki oda koşullarında gümüş iyodür tuzuyla hazırlanan yüz mililitre sulu çözeltide en fazla üç çarpı on üzeri eksi dokuz mol çözünebiliyormuş. Evet, bu durumda K Ç Ç'yi soruyor. Gümüş iyodür şu şekilde iyonlarına ayrışıyor arkadaşlar. Gümüş artı bir iyonu artı iyot eksi bir iyonu şeklinde. Ee, yüz mililitrede hemen molaritesini bulalım. üç çarpı on üzeri eksi dokuz mol çözünüyorsa eğer, molarite N bölü V idi. Buradaki V de litre cinsinden olacak. O zaman molaritesi üç çarpı on üzeri eksi sekiz molar yapar. Bu durumda bundan üç çarpı on üzeri eksi sekiz molar çözünüyormuş. Yani çözünürlüğü bu olduğuna göre. O zaman gümüş iyonu üç çarpı on üzeri eksi sekiz, iyot iyonu da üç çarpı on üzeri eksi sekiz olacaktır. Molar tabii ki birimler. K Ç Ç de arkadaşlar bu ikisinin çarpımına eşit. Yani üç çarpı on üzeri eksi sekiz çarpı üç çarpı on üzeri eksi sekiz. O da dokuz çarpı on üzeri eksi on altı yapar. Evet. Diğer sorumuza bakalım. Kalsiyum karbonatın K Ç Ç değeri verilmiş. Kalsiyum karbonat eşittir şu A. Kalsiyum artı iki artı karbonat eksi iki şeklinde iyonlarına ayrışıyor. Önce bir çözünürlüğünü bulalım. Bizden yüz on litre çözeltide en fazla kaç miligram çözünebileceği istenmiş. Bundan S kadar çözünüyorsa bunlardan da S ve S kadar oluşacaktır. K Ç Ç değeri dokuz çarpı on üzeri eksi ondu. Bu S kareye eşit. S de buradan üç çarpı on üzeri eksi beş molar yapar. Şimdi bulduğumuz bir litredeki çözünen miktar hemen molarite eşittir N bölü V'den üç çarpı on üzeri eksi beş eşittir N bölü on litre diyorum. Buradan N arkadaşlar üç çarpı on üzeri eksi dört mol yapıyor. Bu kadar mol çözülüyormuş on litrenin içinde. Bunun kütlesini bulalım. bir mol yüz gram olduğu şurada verilmiş. yüz gramsa üç çarpı on üzeri eksi dört mol kaç gramdır diyorum. üç çarpı on üzeri eksi iki gram yapıyor. Arkadaşlar bir gram, hemen buradan böyle devam edelim. bir gram bin miligramdı. O halde üç çarpı on üzeri eksi iki gram kaç miligramdır? Bu da otuz yapar arkadaşlar.
Evet, diğer soruya bakalım. Sabit sıcaklıkta bir katının suda çözünürken verdiği iyonların derişimi grafikteki gibi değiştiğine göre bu katının K Ç Ç değeri kaçtır demiş. Şimdi X oluşmuş, bir de Y oluşmuş. İkisinin de derişimleri burada mevcut. Tuzun formülünü yazabilmemiz lazım. Hemen arkadaşlar X, B, Y, A diye bir tuzdur bu. Çünkü X'in üzeri artı A, Y'nin üzeri de eksi B. Ters çaprazlamadan bunlar e, B X'in altına, Y de A'nın altına indis olarak gelecektir. B tane X üzeri artı A artı A tane Y üzeri eksi B şeklinde. Burası çok da önemli değil. Ben sadece işi kitabına uygun yapmaya çalışıyorum burada arkadaşlar. Sizin için aslında önemli olan şey şu. X'ten oluşan iki çarpı on üzeri eksi beş molarmış. Y'den oluşan da dört çarpı on üzeri eksi beş molarmış. E bunların arasında net bir şekilde bire iki oranı var. Demek ki aslında bu tuz X Y iki diye bir şeymiş. Bunu suya attığınız zaman, şurası da denge. Arkadaşlar bir tane X artı iki iyonu artı bir tane de iki tane de pardon Y eksi bir iyonu veriyormuş. Bu iki çarpı on üzeri eksi beşmiş. Bu da dört çarpı on üzeri eksi beşmiş. K Ç Ç eşittir X çarpı Y'nin karesi olacak. Y'nin katsayısını unutmayalım. iki çarpı on üzeri eksi beş çarpı on altı çarpı on üzeri eksi beş oluyor. O halde K Ç Ç neye eşit? otuz iki çarpı on üzeri eksi, pardon şurası eksi on olacak. Şimdi fark ettim. Hı. E, otuz iki çarpı on üzeri eksi on beş ya da üç virgül iki çarpı on üzeri eksi on dört. Yani Edirne. A B ve A B iki katılarının oda sıcaklığında sudaki çözünme tepkimeleri böyle böyleymiş. Şeklinde ise aynı sıcaklıkta bu iki katının arı suyla hazırlanmış dengedeki çözeltileriyle ilgili dengedeymiş çözeltiler. Molar çözünürlükleri eşittir demiş. Hemen bulalım. Arkadaşlar bu S ise bu da S kadar oluşacak. Ee, buna da S üssü diyelim. Bu da iki S üssü kadar oluşacak arkadaşlar. Hemen bunu hesaplayalım. Bu o zaman S kareye eşit. S kare eşittir. Ee, bir çarpı on üzeri eksi dört. O zaman S neye eşit? on üzeri eksi iki molara eşit. Bu da neye eşit arkadaşlar? iki S'in karesini alacağız. Şu ikiyi unutmayacağız. Çarpı S üssü, pardon iki S üssü çarpı S üssü, yani dört S küp.
S üssü tabii ki bu, pardon. Eşittir dört çarpı on üzeri eksi altıymış. dörtler sadeleşir arkadaşlar. Küp kökü alırsanız eğer buradan da S üssü eşittir on üzeri eksi iki molar çıkacaktır gene. O halde bu doğru. Birim hacimde çözünen madde kütleleri eşittir demiş. Arkadaşlar maalesef değildir. Niye değildir? Çünkü bu birim hacimde on üzeri eksi iki molar kadar, mol kadar çözülmüş. Bu da birim hacimde on üzeri eksi iki mol kadar çözülmüş. Nereden bu kanıya varıyoruz? Molarite neye eşitti arkadaşlar? N bölü V'ye. Molarite eşittir N bölü V. Yani e, bir litrede çözülmüş maddenin mol sayısına diyoruz biz molariteyi. Yani A B tuzundan bir litrede on üzeri eksi iki mol kadar çözülmüş. A B iki tuzundan da on üzeri eksi iki mol çözülmüş bir litrede. E bunların mol kütlelerinin farklı olduğu net bir şekilde ortada. Çünkü bu daha ağır bir tuz arkadaşlar. Bu bir A bir B'den, bu bir A iki B'den oluşuyor. Bu eşit değildir. B eksi bir iyonlarının her iki çözeltideki derişimleri eşittir demiş. Bu da eşit değildir arkadaşlar. Çünkü çözünürlükleri aynı çıktı. Ee, A B tuzu on üzeri eksi iki molar çözünüyorken on üzeri eksi iki molar kadar B iyonu verecektir. A B iki tuzu da on üzeri eksi iki molar çözünürken şuradaki iki yüzünden arkadaşlar bakın iki çarpı on üzeri eksi iki molar verecektir. Doğal olarak bu da yanlış, cevabımız Denizli. Evet, şekildeki boş kapta bir virgül otuz iki gram bakır iki sülfat katısı bulunmaktadır demiş. Buna göre kaba hacim beş yüz mililitre oluncaya kadar saf su eklense kaç gramı çözülmeden kalır? Bunun üzerinden mol hesaplamaya pek çalışmayın arkadaşlar. Çünkü bunun hepsi çözülmüyor. Bir kısmı çözünüyor. Biz çözünen miktarı bulacağız. Onu da nereden bulacağız? K Ç Ç'den. Bakır iki sülfat şu şekilde iyonlarını ayrışıyor. C U S O dört, C U artı iki artı S O dört eksi iki şeklinde. Hemen bakalım arkadaşlar. Bunun çözünürlüğü S ise bu S, bu da S oluyor. S kare neye eşitmiş? Ee, on altı çarpı on üzeri eksi altıya eşitmiş. Şunu o şekilde yazmak mantıklı. Evet arkadaşlar, her iki tarafı kök içine alırsak S eşittir dört çarpı on üzeri eksi üç molar yapacaktır. Bu çözünen. Ne kadar? bir litrede ama bizden beş yüz mililitredekini istiyor. Yani dört çarpı on üzeri eksi üç molar eşittir N bölü sıfır virgül beş litre. Molar eşittir N bölü V yapmış olduk.
Buradan N eşittir iki çarpı on üzeri eksi üç mol çıkacaktır. Bakır iki sülfatın mol kütlesini hesaplayalım. altmış dört gram bakır, otuz iki gram kükürt, altmış dört gram da oksijen. Topla burası on, on, on altı, yüz altmış gram. bir molü arkadaşlar yüz altmış gram ise eğer iki çarpı on üzeri eksi üç molü kaç gramdır diyorum. üç yüz yirmi çarpı on üzeri eksi üç ya da ne yapar arkadaşlar? otuz şey, e, üç virgül iki çarpı on üzeri eksi bir yapar. Yani esasında sıfır virgül otuz iki gram desek daha güzel olur. bir virgül otuz iki gram atmışsınız ama sıfır virgül otuz iki gramı çözünmüş. Bulduğumuz miktar çözünen miktar. O zaman bir gramı çözünmeden dibe çökmüş. Altıncı soru. Belirli bir sıcaklıkta kalsiyum hidroksit katısının çözünürlük çarpımı üç virgül iki çarpı on üzeri eksi beştir. Buna göre aynı koşullarda yirmi litre doygun kalsiyum hidroksit çözeltisinde kaç mol O H iyonu çözünmüş olarak bulunur demiş. K Ç Ç hemen yazalım arkadaşlar. Kalsiyum hidroksit şu. Suya attığınız zaman kalsiyum artı iki iyonu artı iki tane de O H eksi bir iyonu verecektir. Ee, bunun çözünürlüğü S ise bundan S, bundan da S oluşacaktır. Bu durumda e, dört S kare yapar şurası. dört S kare eşittir. E, K Ç Ç'de burada otuz iki çarpı on üzeri eksi altı şeklinde ifade edelim onu da. Burayı dört S küp pardon özür dilerim. E, şurası iki S çünkü. E, bu durumda K Ç Ç'de arkadaşlar şey çözünürlükte S eşittir on üzeri eksi iki molar olacaktır. yirmi litresini sormuş. on üzeri eksi iki molar eşittir N bölü yirmi litre diyorum. Buradan N eşittir sıfır virgül iki mol çıkar. Kaç mol O H çözünmüş olarak bulunur diyor arkadaşlar. Cevabımız sıfır virgül dört olacak. Neden? Çünkü kalsiyum hidroksiti suya attığınız zaman bulduğumuz değer sıfır virgül iki mol kalsiyum hidroksite ait. Bunu suya attığınız zaman arkadaşlar sıfır virgül dört mol e, O H iyonu verecektir.
Evet, bunu, bu test burada bitti. Diğer teste geçeceğiz şimdi arkadaşlar. T derecede gümüş kromat karbonat pardon tuzu için çözünürlük çarpımı buymuş. yüz litre saf suya on gram gümüş karbonat el ilave edildi. Kaç gram gümüş karbonat çözünmeden kalır demiş. Hemen bakalım. Şimdi A G iki C O üç suya attığınız zaman A G iki C O üç iki tane A G artı iyonu artı bir tane de karbonat eksi iki iyonu verir. Ee, bu S kadar çözünüyorsa bundan iki S, bundan da S oluşuyor. dört S küp yapar bunların çözünürlüklerinin çarpımı. O da yüz sekiz çarpı on üzeri eksi on iki yapar arkadaşlar. yüz sekizi e, dörde bölebiliriz galiba. Evet, yirmi beş, yirmi yedi yapar arkadaşlar. yirmi yedi çarpı on üzeri eksi on iki eşittir S küp gibi bir şey kalıyor. Küp kökü alırsanız S eşittir üç çarpı on üzeri eksi dört çıkar. Molar ama. yüz litre saf suya atılmış. Bakın on gram atmış ama demek ki bunun hepsi çözülmemiş. Bir kısmı dibe çökmüş. O zaman e, üç çarpı on üzeri eksi dört molar eşittir N bölü yüz litre diyorum. N eşittir buradan e, üç çarpı on üzeri eksi iki mol yapar. Bu kadar molmuş. bir gram, bir molü de iki yüz seksen grammış. bir molü iki yüz seksen gramsa e, buna da sıfır virgül sıfır üç diyelim. Kaç gramdır? Molü kaç gramdır? E, iki virgül arkadaşlar sadeleştirirseniz yirmi sekiz ile üçü çarparsanız direkt olaraktan e, yirmi dört sekiz, sekiz virgül dört. Şimdi sekiz virgül dört gram çözünen on gram atmıştı. Demek ki bunun sekiz virgül dördü çözündüyse bir virgül altısı da çözünmeden dibe çökecektir. Çözünürlük sıcaklık grafiği şekildeki gibi olan X Y iki ve X Y iyonik katılarının T derecede hazırlanmış eşit hacimli doygun sulu çözeltiyle ilgili hangisi kesinlikle yanlıştır? T derecede eşit hacimli doygun sulu çözeltileriyle ilgili demiş. Yani şu sıcaklıktaki bu çözünürlükten bahsediyor. X Y iki tuzunun sulu çözeltisi ısıtılırsa çözünürlüğü artar. X Y iki arkadaşlar bakın yukarıya doğru çıkıyor. X Y iki endotermik çözünüyor. Endotermik çözünüyorsa da hatta buradan grafikten de net bir şekilde görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. T derecede bakın çözünürlüğü burasıymış. T derecenin üstüne çıkardım sıcaklığı. Şuraya bir yere geldi.
Buraya geldi sıcaklık. Çözünürlük de buraya geldi. Yani sıcaklığı arttırınca siz çözünürlük de artmış oldu. Bu doğru. Ya da e, dengeden de yorumlayabilirsiniz. X Y iki artı ısı şeklinde çözünüyormuş. E, sıcaklığı arttırırsanız sistem sağa doğru kayar, çözünürlük artmış olur diyebilirsiniz. X Y tuzunun çözünürlüğü egzotermiktir. Bu da doğru. Bakın arkadaşlar. X Y tuzu e, e, şey gibi olmamış. X Y iki gibi olmamış. X Y'nin T derecedeki çözünürlüğü buradayken T'nin üstündeki bir sıcaklıktaki çözünürlüğü de buraya denk gelmiş. Yani onun da çözünürlüğü sıcaklık artınca onun çözünürlüğü de azalmış arkadaşlar. Çözünürlükleri eşittir. T derecede arkadaşlar çözünürlükleri eşittir. Çünkü bakın aynı yere denk geliyor. Mol bölü litre cinsinden eşit. K Ç Ç çarpımları eşittir. İşte e, bunu bilemeyiz arkadaşlar. Hatta kesinlikle yanlış, pardon, bilebiliriz. Çünkü formülleri biliyoruz. E, bunun çözünürlüğü dört S küp şeklinde. Bunun çözünürlüğü de S kare şeklinde. Doğal olarak farklı. S'ler aynı olduğuna göre farklı arkadaşlar. Çözülmüş katıların mol sayıları eşittir. Evet, eşit hacimde hazırladığına göre molarite eşittir N bölü V idi. E, şuraya denk geldiğine göre arkadaşlar, şu, şuraya tam şuraya denk geldiğine göre çözünürlüğü, molariteleri aynı. Zaten eşit hacimde dediğine göre bu da aynı. O zaman V de mecbur, pardon, N de mecburen aynı olacak. Şekilde katısıyla dengede olan ve az çözünen C F iki kalsiyum florür sulu çözeltisi aynı sıcaklıkta. Bakalım şimdi bir işlemler yapıyormuş. Hangisi yapılırsa flor iyon derişimi azalır demiş. Kalsiyum florür suya attığınızda şu şekilde çözünüyor. Kalsiyum artı iki artı iki tane de flor eksi bir şeklinde. Bir miktar sodyum florür katısı ilave etme. Şimdi sodyum florürü eklediğiniz zaman flor iyonunu arttırmış oluyorsunuz bunu. O zaman arkadaşlar sistem ne yapacak? Onu azaltmak için sola doğru kayacak. Flor derişimi azalır demiş. Arkadaşlar yalnız şöyle bir şey var. Sistem sola doğru kayıyor ama flor iyonu eski derişimine gelemeyecek. Yani birazcık azalacak ama eski haline gelemeyecek. Artmış olacak. Bir olmayacak yani cevaplarda. Bir miktar kalsiyum nitrat katısı ilave etme. Heh, bakın bu olur. Nasıl olur? Hemen gösterelim. Bu sefer bunu arttırıyorsunuz. Sistem gene sola doğru kayar arkadaşlar. Sistem sola doğru kayınca ne olacak? Şuna yanlış dedik. E, kalsiyum derişimi biraz azalacak. Eski haline gelemeyecek ama flor derişimi, flor eklemediğiniz için, kalsiyum eklediğiniz için flor derişimi sadece sola kaymaktan ibaret olduğu için onun yapacağı şey doğal olarak azalacak. Bu cevabımızın içinde olacak. Dipteki katının tamamını çözmeye yetmeyecek kadar saf su yetmeyecek demiş. Bakın dikkat edin. Saf su ilave etme. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey olur.
Burada flor iyon sayısı artar. Daha çok çözünür. Neden? Çünkü biraz daha su ilave ettiniz. Katının bir kısmını çözdünüz. Ne kadar kaldı? Şu kadar kaldı. Ee, ama gene de doygun bir çözelti elde ettiğiniz için derişim sabit kalır. Bu azaltmaz arkadaşlar. Evet. Dördüncü soruya bakalım. Oda koşullarında yüz litre on üzeri eksi beş molar stronsiyum karbonat çözeltisini doygun hale getirmek için üç çarpı on üzeri eksi üç mol stronsiyum karbonat ilave edilmesi gerekiyormuş. Ee, buna göre aynı koşullarda stronsiyum karbonat katısının çözünürlük çarpımı kaçtır demiş. Şimdi on üzeri eksi beş molarmış ve yüz litreymiş. Bu doygun değilmiş. Üstüne biraz daha ekliyormuşsunuz. Ne kadar? on üç çarpı on üzeri eksi üç mol kadar daha ilave ediyormuşsunuz. Şimdi arkadaşlar şuradan bir mol bulalım. Bu molle toplayalım. O zaman doygun çözeltinin mol sayısını hesaplayabilmiş oluruz. Veya, veya bunun molaritesini bulalım. Bundan toplayalım. Gene aynı şeye ulaşmış oluruz. Biz ikinciyi yapalım. Molarite eşittir N bölü B'ydi. üç çarpı on üzeri eksi üç mol bölü yüz litre ise buradan molarite eşittir üç çarpı on üzeri eksi beş molar yapar. O halde doygun çözeltinin molaritesi üç çarpı on üzeri eksi beş artı on üzeri eksi beş. Yani şununla bunu topladım arkadaşlar. Doygun çözeltiyi böyle buluyorum. dört çarpı on üzeri eksi beş molar yapar. Evet, çözünürlük çarpımı kaçtır demiş. Bu bulduğumuz şey doygun çözeltinin e, derişimi. Yani arkadaşlar çözünürlük aynı zamanda. Stronsiyum karbonat, stronsiyum artı iki artı karbonat eksi iki şeklinde ayrışır. Arkadaşlar kimin bu konuda hani sonuçta test sorusu olduğu için bunlar kimin ne kadar değerli kaldığını bilmenize çok gerek yok. Önemli olan kökleri genel itibariyle tanıyın. Karbonat işte bir tane, stronsiyum bir tane şeklinde bu işi kotarırsınız. Üstesinden gelirsiniz yani dört çarpı on üzeri eksi beş. Bu ise eğer bu da dört çarpı on üzeri eksi beş molar. Bu da dört çarpı on üzeri eksi beş molar yapar. Çözünürlük de bu ikisinin çarpımı yani S kare. O da on altı çarpı on üzeri eksi on ya da bir virgül altı çarpı on üzeri eksi dokuz. Evet, gene bir sözel soru. Çözünürlük sıcaklık grafiği yandaki gibi olan X Y iki ve Z iki Y katı iyonik katılarının T derecede hazırlanmış eşit hacimli doygun sulu çözeltileriyle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Çözünürlükleri endotermik. Evet, az önceki sorudaki gibi arkadaşlar T derecede mesela Z iki Y'nin çözünürlüğü şurasıymış. T'nin üstünde bir değere çıkardım.
Buraya bir yere getirdim. Z iki Y'nin çözünürlüğü buraya geldi arkadaşlar. X Y ikininki daha da yukarıda olduğu için arkadaşlar bunun daha da arttı. Yani sonuç itibariyle çözünürlükleri artmış oldu. Doğal olarak endotermik ikisi de. Sıcaklık azalırsa bir miktar katı kristallenir. Şimdi doygun sulu çözeltisi dediğine göre bunlar arkadaşlar dengedeler. Dengede olduğuna göre arkadaşlar ikisi de işte tuz artı ısı eşittir iyon şeklinde çözündüğü için, yani endotermik çözündüğü için arkadaşlar burada siz sıcaklığı azaltırsanız sistem sola doğru hareket edecektir. Bir miktar katı kristallenecektir. Doğru, yani dibe çökecektir. Katı tuz haline gelecek. Çözünürlük çarpımları eşittir demiş. Arkadaşlar eşittir. Nasıl eşittir? Hemen ona bakalım. Şöyle eşittir. Buradaki çözünürlükleri ikisinin de S olsun. Birisi X Y iki, diğeri de Z iki Y. Şimdi bu dört S küp şeklinde bir çözünme ya da K Ç Ç değerine sahip. Bu da dört S küp. İkisinin de çözünürlüğü S olduğuna göre arkadaşlar demek ki neymiş? Eşit olacakmış o zaman. Toplam iyon derişimleri de eşittir. Çünkü ikisi de üçer tane iyon veriyor. Z iki Y iyonik katısının çözünürlüğü Z artı iyon derişimine eşittir demiş arkadaşlar. Maalesef değildir. Neden? Şöyle ki Z iki Y'yi suya attığınızda Z artı iki, pardon, Z artı bir, Z artı bir artı iki tane hem de bundan artı Y eksi iki oluşturur. Bu S ise bu iki S olacaktır arkadaşlar. Yani eşit olmayacaktır. Belli bir sıcaklıktaki doymuş alüminyum klorür sulu çözeltisindeki klor iyonları molar derişimi bilinmektedir demiş. Şimdi klor iyonları derişimini biliyorsanız eğer alüminyum klorür şu şekilde çözüneceği için bu şekilde çözüneceği için eğer bunun derişimini biliyorsanız bunu da biliyorsunuzdur. Bunun da arkadaşlar derişimini bulabilirsiniz. Doymuş dediğine göre buradan K Ç Ç'ye kadar uzanır bu iş. Yani işte atıyorum bu üç S, bunu biliyorsunuz siz. O zaman bu da S'tir diye rahat rahat yorum yapabilirsiniz. O zaman bu da S'tir diye e, yorumu yapabilirsiniz. Molar çözünürlüğün hesaplanabilir o zaman arkadaşlar. Doygun çözeltideki iyon derişimleri çarpımı K Ç Ç arkadaşlar bakın şu üçünün şu ikisinin çarpımına eşit. Yani bunu da kübünü alacağız tabii ki.
Çözülmüş alüminyum kütlesi. Alüminyum klorürün mol sayısını verdiğine göre onu da hesaplar mıyım arkadaşlar? Hmm, bakıyorum hesaplayamam. Neden hesaplayamam kütleyi? Çünkü hacmi bilmiyorum. S'i bulsam bile S molar eşittir N bölü V'den e, mole geçmem lazım. Şunu bilmediğim için hesaplayamam arkadaşlar. Evet, bu test burada bitti. Diğer iki testi de diğer videoda çözeceğim.